Bir konu daha var. Oo, saatte yetmiyor ki bize. Şimdi Devlet Bahçeli bir görüşme gerçekleştirdi. DEM Partisi'nin milletvekilleri İmralı'ya giden ve terörist başı Abdullah Öcalan'la bu Ekim ayında Devlet Bahçeli'nin kürsüden söyleyerek başlatmış olduğu bir süreç var. Silahlar gömülecek. Orada ne diyor Devlet Bahçeli? Silahlar gömülecek. O şeyi bir verir misin bana? Ya silahlar gömülecek ya da o silahları tutanlar gömülecek. Net bir şekilde ifadesiyle ardından da DEM Partisi'ne gelin siyaset yapın. Silahı bırakın, terör örgütlerini lağvettiğinizi açıklayın, organizasyon yerle yeksan edin ve gelin Türkiye'de siyaset yapmak istiyorsanız siyaset yapın. Bizim Kürt kardeşlerimizi kullanmayın. Bizim Kürt, Müslüman Kürt kardeşlerimizi birilerinin masasına meze yapmayın onları. Ve onları o kirli ilişkileriniz için dolgu malzemesi olarak kullanmayın dedi Devlet Bahçeli. Ve bir süreç başladı. İmralı ziyareti yapıldı. İmralı ziyaretinden sonra da gelindi ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti yetkilileri önce Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la bir görüşme yaptılar. Ardından da Devlet Bahçeli bu DEM Partisi'nin yetkililerini, temsilcilerini 40 dakikalık bir görüşmeye aldı ve görüşmeden de herkes mutlu ayrıldı. DEM Partisi'nin milletvekilleri de, yani o İmralı'ya giden ekip de dedi ki biz de hafta başında pazartesi günü AK Parti'ye, işte CHP'de gidip bir ziyarette bulunacağız. Oradaki görüşme ve yeni yol haritamızla alakalı hem bilgi vereceğiz hem de kendilerinin fikirlerini, bilgilerini alacağız. Şimdi bu manzara ortada dolaşırken ve özellikle sosyal medya üzerinden birileri Devlet Bahçeli'yi, bu arada şunu söyleyeyim, yani bunu sabote etmeye çalışacaklar mı? Dibine kadar çalışacaklar. Şu anda 7 Ekim, yani Ekim ayında Devlet Bahçeli'nin çıkışıyla beraber başlayan ve herkesi ters köşe yapan bir tavır ortaya koyup da PKK terör örgütünün lağvedilmesiyle finalize olacak olan bu süreci birileri baltalamaya çalışıyor. Özellikle de bizim ülkemizdeki Cumhuriyet Halk Partililer ve muhalifler bunu özellikle o altılı masada DEM Partisi ile birlikte hareket edenler bu organizasyonu, bu ülkenin terör belasından kurtarılma stratejisini ve projesini baltalamaya çalışıyorlar. Sebep ne? Çünkü eğer o DEM Partisi ve PKK ile yakın duran DEM Partisi Londra'dan ve Washington'dan, Tel Aviv'den, Brüksel'den talimat alarak Adım atan o DEM Partisi bu iktidarla, mevcut Cumhur İttifakı'yla çatışmaya girecek ve onlar bize oy verecekler. Biz oralardan belediye başkanlıkları kazanacağız, milletvekilliği kazanacağız, cumhurbaşkanlığını kazanacağız. Hesap kitap bunun üzerineydi. Onun için bunu baltalamaya çalışacaklar mı? Hemen mesela Sözcü gazetesi manşetini atmış. APO 4750 PKK'lının tahliyesini istiyor. Bu kendi bir taraflarından uydurdukları, sadece milleti manipüle etmek için, milletin sinir sistemini hoplatabilmek için attıkları manşet bunlar. Çünkü Sözcü ve chp ve bu Sözcü vari muhaliflerin hiçbir tanesi bu ülkede terörün bitmesini istemiyorlar. Bir tarafta Kürtler ölsün, öbür tarafta işte bu memleketin çocukları şehit olsun ama Sözcü vari hareket eden tipler de siyasetlerine devam etsinler, varlıklarını sürdürsünler. Çünkü bu ülkedeki çatışmadan, ayrışmadan ve kavgadan beslenen ve kendi geleceklerini, kendi konforlarını bu kavgaya, bu çatışmaya endeksleyen tipler manşetler atmaya başladılar. Süreci baltalamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Böyle bir bakın, daha düne kadar böyle bu memleketin şehidinden bayrağına, bu memleketin milliyetçi, muhafazakar, mütedeyyin tiplerine ağız dolusu küfreden tipler bugün diyor ki, aa abi bu PKK neyin nesi? Bunlar terörist değil mi? Bunlarla nasıl yan yana duracağız? Onun için hiç tınlamayın. Devletin arkasında durun. Devlet plan yapıyor. Devlet bir operasyon yapıyor ve devletimiz bu millet için, bu memleket için hayırlı olan ne varsa onu yapmaya gayret ediyor. Bugüne kadar terör örgütlerine yarım cümle laf söylemeyenler bugün bize milliyetçilik postaları koyuyorlar. Tek dertleri var: süreci baltalamak. Bunu daha önceki çözüm sürecinde de yaptılar. Şimdi de aynısını yapmaya çalışıyorlar. Adam Devlet Bahçeli'nin millete, vatana olan sevdasını sorguluyor. Bak ben sana bir tane Devlet Bahçeli anlatayım. Bir fotoğraf düşmüştü önümüze. İki tane adam Devlet Bahçeli'nin yanında böyle poz verdi. Bakın bir parti genel başkanını ziyaret edersiniz. Bir bayrağın önünde efendim böyle işte bir şey durursun. Veyahut da o parti, siyasi partinin temsilcisi belki bir makamdadır. Siz o makamda yanında oturursunuz, bir fotoğraf verirsiniz. Değil mi? Ama bazı fotoğraflar vardır. O fotoğrafların dili vardır. Konuşur o fotoğraflar. Mevzuyu anlatır sana. Ama sen bakmasını bilmezsen o fotoğraf sana ne anlatıyor anlayamazsın onu. Onun için eskiler derdi ki bakmasını bilirsen parmaklarının ucunda galaksileri görürsün. Bu fotoğrafa öyle bakacaksın.
Bu normal bir fotoğraf değil. Devlet Bahçeli kendi evladı gibi, kendi ailesinin ferdi gibi onların ellerini tutmuş ve kameraların önüne öyle poz verdi. Bu pozda ne diyor biliyor musun? Bu iki baba yiğit var ya, bu iki delikanlı benim canımdır, benim ömrümdür, benim ailemdir, benim evladımdır diyor. Bu fotoğraf bize onu söylüyor. Ulan dedik, kim bu adamlar? Bir kurcaladık baktık. Suriye'nin fethi esnasında bu iki arkadaşı biz Halep'te, sonrasında da Şam'da Emevi Camii'nde gördük. He dedik, mevzu başka. Devlet Bahçeli'nin yanında o kravatıyla poz veren adamlar meğer operasyonu yöneten üst düzey kadrolardı. Türkmenler, Araplar, hepsi Devlet Bahçeli'yi baba gibi görüyor. Şu fotoğrafa. Daha sonra da fetihten sonra da tekrar Bahçeli'ye geldiler ve tekrar o poz verildi. Bu ne demek biliyor musun? O kürsüden urgan sallamıştı ya birileri. İdam ipi sallamıştı ya. Devlet Bahçeli demişti o ipi getirin bana. Aldı onu kendi odasında astı onu oraya. Onun vakti zamanı geldiği zaman onu Devlet Bahçeli tekrar ikinci bir fotoğrafını çektirecektir. Şu anda coğrafyamızda mücadele eden adamların çoğu Devlet Bahçeli'yi baba gibi görüyor. Bizim ülkemizde 24 saat PKK seviciliği yapanlar bize Devlet Bahçeli de sattı bu ülkeyi, Amerika'nın uşağı oldu, Tayyip Erdoğan. Ulan Devlet Bahçeli'yi kötülüyor bize. Biz de bu zokayı yutacağız. Biz de bu 3-5 tane ne idüğü belirsiz zibidinin tarifiyle Devlet Bahçeli'ye sırtımızı döneceğiz ve Devlet Bahçeli'nin ay yıldızlı bayrağı, memlekete, vatana, devlete olan bağlılığını, aidiyetini ve mücadelesini, gayretini sorgulayacağız. Ayıptır lan, ayıp. Ben bir baktım kim bunlar diye. Çocuklara bir bakayım dedim kimdirler diye. Bir baktım elemanda şeyi gördüm. Elhamdülillah. Bir baktım Seyf Polat Ebu Bekir. Seyf Polat Ebu Bekir işte o Devlet Bahçeli'nin yanında duran adamlardan bir tanesi. Suriye Milli Ordusu'nun Hamza Özel Tugaylarının komutanı. Ve önümüzdeki süreçte bir devlet yapılanması olduğu zaman da hani o milli savunmanın o kuvvet komutanları ekibi var ya, o ekibin içerisinde olacak olan bir kardeşimiz. Seyf Polat Ebu Bekir. Ve onun sayfasına dur bakayım dedim, bu adam ne yapar, ne gibi paylaşımları falan var. Bir girdim bir baktım, ilk fotoğraf bu. Bu fotoğraf da çok şey söylüyor. Dikkat edin bak, adamın yüzü bile gözükmüyor. Ve eline almış Türk bayrağını, omuzunda Suriye Milli Ordusu'nun bayrağı ve hücum yeleğiyle cephedeki duruşuyla birlikte o bayrağa bakıyor. Bu bakış ne bakışı biliyor musun? Bu bakış hürmet bakışı. Bu bakış sevda bakışı. Bu bakış vefa bakışıdır. Ve cümle muhteşem yazmış onu. Diyor ki başta biz Suriyeliler olmak üzere tüm mazlumlara sığınak oldun. Kime diyor onu? Ay yıldızlı bayrağımıza. Ne zaman dara düşsek Yanımızda oldun. Şimdi sıra bizde. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikelim diyor. Ve bu adamları, bu koca yürekli adamları yetiştiren, onları motive eden, onları kolunun, kanadının altına alan adam Devlet Bahçeli'dir. Anladın mı? Sen böyle aslanlarla cepheleri organize eden, ay yıldızlı bayrak için dağları deviren adamların milliyetçiliğini, vatan sevgisini oturuyorsun da konuşuyorsun, öyle mi? Adama derler ki haddini bil. Ha bu arada bir şey daha söyleyeyim. Ben bu fotoğrafı gördüm, bu bayrağa bakan fotoğrafı. Bende oluşan duygu şu, onu söyleyeyim. Ya Rabbi dedim, İnşallah bir gün şu kolunda, omuzunda Filistin bayrağı olan bir genç benim ay yıldızlı bayrağımı aynen bu şekilde eline alıp Mescid-i Aksa'nın önünde ne zaman yardıma ihtiyacımız varsa sen bizim yanımızda oldun. Bize destek oldun. Bize kol kanat gerdin. Kavgamıza, mücadelemize girdin. Şimdi sıra bizde. Söyle nereye dikilmek istersen seni oraya dikelim diyen Filistinli, Gazze'li bir genç adamın böyle bir fotoğraf paylaşması ve o paylaştığı fotoğrafı da bizim görmemizi Allah bize nasip etsin. Bizim derdimiz başka, bizim meselemiz başka.